Selamlar, saygılar, sevgiler kıymetli Fukara Terzanemin takipçileri. Bu videomda sizlere bu şekilde bir elbisemiz var. Bunu biraz daha abiyeye çevirmek için müşterimiz şu kısma şifondan kol yapıp omuzdan büzgülü, kol ağzı lastikli bir model istedi bizden. Kolu hem kısa geliyormuş müşterimize, bir dört santim uzatmak amaçlı artı uzun süre bu şekilde kullandığı elbisesinin modelini değiştirmek istedi arkadaşlar. Şimdi size aşama aşama nasıl model değiştirdiğimizi göstereceğiz inşallah. Öncelikle arkadaşlar kolumuzu söküp çıkartacağız buradan. Kol yapabilmek için kolu sökmemiz gerekiyor. Diken arkadaş bayağı kötü dikmiş. Aslında bayağı gömmüş overlock. Kolların her ikisini sökeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar kollarını söktük gördüğünüz gibi. Şifondan şimdi buna üstüne bombeli bir kol yapacağız arkadaşlar. Büzgülü, omuzdan büzgülü, önden lastikli. Şuraya da bir tane kemer yapacağız inşallah. Şimdi astarımızı şifonumuza getirip keseceğiz.
Şimdi arkadaşlar kolu şifon üzerine seriyoruz. Çok fazla kumaşı tüketmemek adına payımızı veriyoruz. Eşitliyoruz. Kol altmış üç santim olacak. Şimdi normalde gelen kumaşımız elli dokuz santim geliyor. Biz bunu altmış üç üç santim yapacağız. Yani bu aralıkta yapacağız. Şuradan omuz başımızı ölçüyoruz. Yerini belli ediyoruz. altmış üç santim burası. Her ihtimale karşı altmış yedi altmış sekiz santim keseceğiz. Çünkü sonradan bir regula yapacağız. Hafiften bir e, düzeltme yapacağız biz bunu arkadaşlar. İster istemez. Şuradaki yerimizi de belli edeceğiz. altmış yedi, altmış sekiz. Keserken biraz uzun kesebiliriz. Sonradan regula etmesi daha iyi. Toparlanması açısından. Kol ağzı büzgülü olacağı için. Şimdi bakın bu kol ağzı ne geliyor? on iki santim geliyor. Biz burayı on yedi santim yapabiliriz. on sekiz santim yapabiliriz kol ağzını. on sekiz santim buranın toplamıdır. Şimdi dirsek kısmı on dört santim geliyor. Buraya da on sekiz, on dokuz dirsek kısmını yapabiliriz. Kol ağzı, kol evi on sekiz santim, on yedi santim geliyor. Burayı da yukarıdan büzgü yapacağımız için arkadaşlar üst tarafa atacağız bunun fazlasını biz. Şimdi normal oymasını yapacağız. Buradan belli oluyor. <clears throat> Şimdi getireceğiz bunu. Buradan yerimizi belli edeceğiz arkadaşlar. Arka taraf, bakın kaydırıyorum burasını. Buraya sıfırlıyorum, kaydırıyorum. Arka çizgimi yapıyorum. Öndekini de oyuntusunu veriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu kadar. Koyuyorum bunu buraya. Ön kısımda belli ediyoruz. <clears throat> Diş paylarıyla beraber tabii ki. Kolumuzu çıkardık. Olayımız budur. Şimdi hazırladığımız şifon kolları sağına soluna dikkat ederek arkadaşlar bir santim ayak payından dikiyoruz.
Bu şekilde yaptığımız kolu arkadaşlar overlock'unu çekeceğiz. Geleceğiz şimdi. Overlock'umuzu çektiğimiz işimizin bakın arkadaşlar tam şu kısımdan şuradan büzgü yapacağız öbür başa kadar. İnce. Çok kaba büzgü yapmamıza gerek yok. Çünkü büzgü yapsak yetiyor bize. Hafiften toplasa yeter. Aynı şekilde bunu yapacağız. Bunlar omuz başı için büzgülerimiz. Ayağımızı değiştiriyoruz. Şimdi gelelim kolumuzu takmaya arkadaşlar. Kolumuzu yerleştireceğiz. Bunun yönleri var zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ön arkası. Şuradan tutturmasını yapacağız. Omuzumuz hazır. Diğer kolumuzu da yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi kolumuzu takacağız inşallah. Söktüğümüz yerlerde açılmalar yapmasın diye arkadaşlar. Fazlalığını alıyoruz. Şimdi ön taraf. Kolu koyduğumuz zaman arkadaşlar oyuntulu olan tarafı genellikle öne gelir. Ön kısmı çeksin diye. Şimdi bu buranın değil. Bu kol. Oyuntusu içeride kalıyor. Bu da ön yüzü. Ön yüzü olduğu için buraya takıyoruz.
Şimdi kol takmayı da yaptık. Şimdi kol regolasını yapıp kol regolasını yapacağız. Fazlasını alacağız. Lastiği takacağız. Elbisenin kol modelini değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakada, kol, omuzda büzgü. Modeli tamamıyla değiştirdik. Şimdi kol boyunu ayarlayacağız. Regolasını yapacağız. Overlock çekeceğiz. Araya lastik koyacağız. Hafiften bir tatlı büzgü vereceğiz buraya. Onu da göstereceğiz size inşallah bitiş şeklini. Kol boyunu altmış üç iki santim çekme payı olarak altmış beşten ayarlıyoruz arkadaşlar. Normal düz sabit ölçümüz altmış üçtü. Ayarlamamızı yapıyoruz. Regolamızı yaptık. Uzun bırakmamızdaki sebebi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bazı yerler uzun, bazı yerler kısa gelebilir. En azından son aşama olarak regola ettiğimiz zaman tamamıyla olayı bitiriyoruz. Şimdi overall'u çekip lastiğini takacağız inşallah. Evet kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elbisemizin modelini bitirdik. Kemer detayı yaptık. Kol ağızlarına şifonumuzu taktık. Bu şekilde arkadaşlar modelimizi bu şekilde zenginleştirdik. Kollara baby lastik kullandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Omuzlar büzgülü. Kemer.